Fenerbahçe'ye İranlı gol makinesi. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de transferde flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Kanarya'da yıldız isimler kadroya katılırken Sarı Lacivertliler ile ilgili sürpriz bir gelişme yaşandı. İranlı o golcü, Kadıköy'de forma terletebilir. Futbolcunun, teknik direktör Jose Mourinho ile eskiden beraber çalışması ise dikkat çeken bir ayrıntı. Fenerbahçe'de santrfor arayışları devam ederken, Sarı Lacivertliler için Almanya'dan bir iddia ortaya atıldı. Ülkenin önde gelen basın organları arasında yer alan Kicker, Serdar Azmoun'un Bayer Leverkusen'den ayrılabileceğini ve İranlı golcüyü beş kulübün istediğini yazdı. Bu takımlardan birinin Fenerbahçe olduğu belirtildi. Haberin içeriğinde şu ifadeler yer aldı: yirmi dokuz yaşındaki oyuncu kendisine takım arıyor. Gelen teklifler var. Lyon, Fenerbahçe ve Sevilla'nın yanı sıra Katar ile Bayern iki kulüp ilgileniyor. Fenerbahçe'nin alternatifli listesinde yer alan İranlı oyuncunun Bayer Leverkusen'le iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunuyor. Serdar'ın piyasa değeri ise sekiz milyon euro.